Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte slime yapacağız. Klasik markalarını kullanacağız. Şimdi İpek slime yapımında hangi malzemeleri kullanacağımızı söyleyecek.
Slime jeli, duş jeli, tıraş köpüğü, boraks, şampuan.
Slime'ımız için ilk önce slime jeli kullanacağız. Hadi İpek dökelim. Şöyle.
Ben tam açacağım. Ben tam açacağım.
Arkadaşlar ilk önce siz de slime jelini dökün. Sonradan tıraş köpüğünü dökersiniz. Benimki bitti.
Benimki daha bitmedi.
Şimdi tıraş köpüğüne geçtik. Onun için çok dikkat etmeliyiz. Kıvamına çok özen göstererek yapmamız lazım. Eğer çok sıkarsak yani kötü olur. Çok vıcık olur. Ya da böyle yani şöyle yapınca kopar, paraşüt falan yapamayız. Arkadaşlar burada kıvamını iyi yapmanız lazım. Böyle isterseniz köpükle koyun ama fazla olmasına çeksenmeyin. Biz elimize tıraş köpüğü döktük. Sonra elimizle attık. Kıvamı da belirledik. Daha önce bir sürü slime yapmıştık. Ondan nasıl yapıldığını biliyoruz. Benimkinin kıvamı yalnız çok güzel oluyor. Yani şu an benimki İpek'inkinden daha güzel olma şansı %100.
Yo. Benimki daha güzel oldu bence.
İlla fıstık yeşil diye seninkini mi sevecekler? Aşağı burada yorumlara en çok hangi rengi sevdiğinizi yazın. Benimki sarı.
Ve oylamayı da yapın. Kimin kıvamı daha güzel diye.
Bu bence benimki. Bence benimki.
Bence benimki.
Arkadaşlar biraz daha karıştıracağız. Sonra kıvamına bakacağız. Sonra da parmakla bir tane kontrol edeceğiz. Hadi İpek parmakla kontrol edelim. Kaşığa dokunsana. Şu an elim çok cıvık oldu. Şöyle garip garip bakteriler ne der bunlar oldu.
Daha boraks koyacağız. Daha başka malzeme koyacağız.
Yani siz dokunmayın, biz denemiş olduk.
Şampuandan az koyacağız çünkü şampuanı veya duş jelini çok koyarsak vıcık vıcık olur. Zaten duş jeli veya şampuanı koku için koyuyoruz. Evet, şimdi şampuanlarımızı koyduk. Yine bir kıvam denemesi yapacağız. Bir elimizi sokalım be. Yavaş yavaş oluyor arkadaşlar. Son olarak boraksımız kaldı. Boraks ana maddesi. Onu koyduktan sonra karıştıracağız. Sonra da slime'ımız olmuş olacak. Evet, şimdi boraksımızı dökeceğiz. Boraksımız için sıvı boraks kullanacağız. Katı boraks hiçbir şekilde kullanmayın. O zaman slime olur da böyle paraşüt yapamazsınız, çekip oynayamazsınız, merdiven yapamazsınız. Yani boraksımızdan da şöyle şu kadar kaşıktan bir kaşık döküp hemen karıştıracağız. Yarım saat karıştıracağız. Yarım saat karıştırdıktan sonra yine boraks dökeceğiz. Bunu 3 defa yapacağız. Arkadaşlar bu arada yarışma yapacağız. Kimin slime'ı daha iyi diye.
O benimki direkt
Beni tutun ne olur, ben tutun.
Beni tutun arkadaşlar.
Yorumlarda sarı slime yazan herkese kalp atacağım.
Arkadaşlar normalde ben kırmızı yapacaktım ama kalmamış. Arkadaşlar sizin için
Evet, şimdi bir kere daha boraks dökelim. Kameramandan yeri gelince döküyoruz.
normalde hep ben slime videosu izliyorum. Murat da babam da annem de izlemez.
Yo, 5-10 kere yaptık değil mi?
Biraz izliyor. 5-10 kere yaptık ama siz izlemiyorsunuz.
Ya biz daha kanal açmadan önce.
Ama siz alıştınız yine de. Alıştınız. Normalde hep ben izliyorum.
Slime kolik bu arkadaşlar. Her gün aynı kanalları 100 kere izleyip o her kanalda o nasıl yapıyorlar diyor.
Kameraman yine dökelim mi? Dökeyim ben.
Hadi dök.
Bir kaşık daha mı döksek?
Ne bir kaşığı. Benimki bayağı iyi oluyor. İpek'inkinden daha güzel olacak benimki.
Arkadaşlar sizin için boraks koy biraz. Al koy.
Olma. Çok katı olur. Koyma.
Ben çok koymadım.
Karıştır.
Çok güzel.
Bak yavaş yavaş oluyor bak.
Hı hı.
Arkadaşlar slime'ımız oluyor. Birazcık vıcık ama sonra oluyor.
Abi arkadaşlar benimki oluyor. Biraz vıcıklandı. Sonra biraz daha boraks döktük. Güzel oluyor. Oo, abi bir de elime yapıştı.
Çok güzel. Elimizi yıkayacağız tabii.
Yapışkanlı yaptık ya. O yüzden elimize yapıştı. Hop şöyle hop. Oo, oluyor.
Hayır oluyor.
Bak.
Birazcık daha boraks gerek.
Ya hayır ya. Boraks katılaş.
Elimize hiç yapışmaması lazım ama.
Ya bunlar daha önceden yapışanlar.
O benim şu ellerime hiç yapışmıyor.
Oo benim de yapışmadı. Ya git.
Ama hiç yapışmaması lazım. Çok da koyarsak hiç olmaz. Birinci de böyle direkt koyduk. Ben aslında koymayacaktım. Murat koyunca ben de koydum. İkinci denemede bekledik ama yine olmadı. Şimdi bu üçüncü deneme.
Sarı çok yaşa, sarı çok yaşa.
Yeşil çok yeşil arkadaşlar.
Hayır sarı.
Yeşil.
Sarı.
Yeşil.
Sarı.
Yeşil. Duamızı arkadaşlar bizim nefes almamız için yeşil renk doğada var.
Sarı. Ya benimki yeşil oldu ya. Benimki de yeşil oldu.
Yo sarı.
Yeşil rengimsi bir şey oldu.
Evet ama normalde sarı.
Oluyor.
Arkadaşlar yani nefes almamız için yeşil renk var dünyada.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda biz slime yaptık. Size de bir öneri vermiş olduk. Lütfen kanalımıza abone olup takip edip bildirimleri açmayı unutmayın. Bildirimleri açınca siz kanallarımızdan yayınlanmadan önce haberdar olabiliyorsunuz. Hadi bay bay.